Siz oturun artık, kalanını ben kurularım.
Tamam, bitti sayılır işte. Beraber otururuz.
Sağ ol kızım.
Yeni gelin bayağı hamarat maşallah.
Uzattın ama baba.
Ya hakikaten yani dede ya. Kabak tadı verdin ya.
Diline bir şey doladı mı susmak bilmiyor.
Kötü bir şey mi dedik?
Ee, ne diyorsun Halim? Cimbom'u elden kaçırdık değil mi?
Ne bileyim amca ya, maç falan düşünecek halim mi var benim?
Ya bu oğlana bir şeyler olmuş be.
Gözü dersten başka bir şey görmüyor.
Sırf ders değil ki abla. Bir de şey var ya hani.
Çocuğu rahat bırakın.
Bırakın tabii ya. Yarın sınav var, bilmiyor musunuz?
İyi oturup Didem'in gözüne gireceksin değil mi abi?
Şu Didem'i bulup tebrik etmek lazım. Kimsenin yapamadığını yaptı.
Sussanıza ya.
Kendinden utan Fikret.
Aa, aa, ben ne yaptım şimdi ya?
Baban kadar olamadın ha. Neriman'ı kaçırdın. Benim de kısmetime mani oldun. Salaklık etmeyeydin şimdi biz de balayındaydık.
Aa, yetti dedik sana baba, yetti daha. Adamın asabını bozmasana.
Ha iyi. Şimdi de biz mi kabahatli olduk? Ha? Sanki kimseye danışmadan evlenen benim.
Konuşma artık daha. Laf girmiyor mi kulağına?
Benimle bağırarak konuşma. Ben senin babanım. Vurdum mu oturtururum.
Ha, vur bakalım kolaysa.
Baba sen yapma bari, gözünü seveyim, otur.
Çekil şuradan Fikret.
Ya, ya, ya utanmıyor musun böyle çoluk çocuğun önünde ya?
Büyüklerin işine karışma. Ha? Utanacak ben değilim herhalde.
Kes dedim sana.
Baba, dede yeter artık.
Da,
Her şeyi insanın burnundan getirmeyin.
ya,
Bir şeyler yapın ne olur.
Bütün suç bende.
Yok. Kimsede suç muç yok.
ya, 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 ne yapma.
Bitti. Otur otur be.
Resmen çocuk gibisiniz ya.
Allah Allah.
Ee,
Hadi sen dersin.
eh, biz artık gidelim.
Evet iyi olur. Herkesin huzurunu kaçırdık.
Baba, en iyisi siz bu gece burada kalın.
Rahatsızlık vermeyelim.
Gidelim baba, abimlerin de pek fazla yeri yok.
Yahu Fiko sen de uzatma artık. Kalsınlar dedik kalsınlar işte ya.
İyi ya, peki.
Allah Allah.
Tamam abi.
Hadi.
Hadi bakalım çocuklar. Sen de dede hadi.
Ben yatıyorum baba.
Geç oldu, hepimiz yatacağız.
Abla tişörtümü ütüleyeceksin değil mi?
Ay bıktım, durmadan yeni işler çıkarıyorsun başıma.
Ama abla ya zaten hep aynı şeyi giyiyorum.
Hı.
Üstelik buruş buruş.
Az ye de bir hizmetçi tut kendine.
O zaman ben de ne yapacağımı bilirim.
Ne yapacakmış bu? Kendin mi ütüleyeceksin?
Ver bana ver, ben yaparım.
Aman.
Hadi git yat sen.
Biraz daha çalışmam lazım.
İyi tamam, git çalış.
Ütüsüz giyse ne çıkardı? Erkek kısmında bu kadar sus merakı iyi değildir.
Öpme dede ya, biz sana karışıyor muyuz? Kıymet Hanım için nasıl süslenip püslendiğini unutmadık daha.
Hadi.
Mine nerede kaldı?
Şimdi geliyor baba, hoşça kal.
Güle güle kızım, iyi dersler. Aa, bu ne telaş ulan, insan bir Allah'a ısmarladık der be. Tüh. Gel kızım.
Günaydın Sermet.
Ah, ah, sen, günaydın.
Nasılsın?
Asıl seni sormalı. İyisin değil mi?
İyiyim.
Epeydir yoktun ortalarda.
Evet, biraz uzaklaşıp kendimi özlettireyim dedim. Neler oldu ben yokken?
Oo, neler olmadı neler. Ama sen belki de anlatmamı istemezsin.
Aa, neden istemeyeyim canım?
Ne bileyim, son seferinde lafımı ağzıma tıkmıştın.
Bırak onları şimdi, geride kaldı hepsi. Gel hadi. Hem birer sabah kahvesi içelim hem de bana havadisleri ver.
Veririm tabii. Harikasın Şuleciğim. Herkese söylerim zaten. Senin eşin benzerin yoktur.
Aa.
Tabii bendeki haberlerde kimse de yoktur.
Ha.
Biliyor musun? Seninkiler Foça'ya gidip geldiler.
Aa.
Fikret, babası, Nihat.
Çocuklar, test sonuçlarını okuyorum. Caner yetmiş. Duygu seksen beş. Burçin altmış. Didem doksan beş. Yavuz elli beş. Alim doksan.
Yaşasın!
Biraz sevinmek hakkın tabii. Aferin Alim. Her gün biraz daha açılıyorsun. Sanırım sınavı da kazanırsın. Ama bak, gevşemek yok, şımarmak yok. Seni sürekli izleyeceğim. Gözüm hep üstünde olacak. Şaban otuz beş. Tansu sıfır. Çok kötü, çok.
Ve şimdi sıkı dur. Çünkü en can alıcı noktaya geldik. Yusuf'u da Yıldırım nikahıyla evlendirmemişler mi?
Aa, ciddi mi söylüyorsun? Daha neler?
Üstelik de Yusuf daha önceden bu kadınla yıllarca birlikte oturmuş.
Nikahsız mı?
İmam nikahıyla.
Aa!
<laughs>
Vallahi Sermet, seni dinlemek pembe dizilerden bile daha keyifli oluyor.
Sermet!
Geç buyur.
Günaydın Saniye.
Bırak şimdi, hemen görüşmemiz lazım.
Tamam tamam, görüşelim.
Burada olmaz, özel görüşmemiz lazım.
Kahve başka zamana kalsın şekerim. Acil bir durum var, görüyorsun.
Hadi yürü, hadi.
Aa, merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neyse, Foça'daki işleri yoluna koymuşsunuz. Bir de sürpriz evlilik varmış ha. Abim söyledi, çok sevindim.
Sağ ol. Biz yokken çocuklarla ilgilenmişsin. Üzmediler ya seni.
Ama yok canım, ne üzmesi. Kocaman çocuk hepsi de. Otursana. Neyin var senin? Suratın asık. Bir şey mi oldu?
Yok, bir şey olmadı. Suratım da asık değil ama canım sıkılıyor. Geçen gün söylediklerin kafama takıldı.
Söylediklerim mi?
Hani müzik dinlemediğim, kitaptan filan anlamadığım, cahilmişim ya.
Biliyorsun benim hayatta bir tek amacım vardı. Ama şimdi işimin çok zor olduğunu görüyorum. Sen öyle şeyler söyledin ki bunları yapamayacağım.
Neden? Bence denemelisin. Hemen işin kolayına kaçma.
Bu yaştan sonra mı? Üç çocuk, dedem, babam, karısı.
Dene. O kadar zor değil.
Neyse ben gideyim.
Ha abimle bir konuşsana. Şu Arzu meselesini taktı kafasına. Bana da bir şey söylemiyor.
Tamam konuşurum. Hoşça kal.
Bak Sermet, bu sana son ihtarım. Eğer bildiğin bir şey varsa bana söyle.
Elbette bildiğim bir değil birçok şey var. Benim adım Sermet. Her şeyi bilirim. Senin öğrenmek istediğin konu neydi acaba?
Sanki bilmiyorsun.
Bilmiyorum tabii. Bir tek onu bilmiyorum işte.
Benimle oyun oynama. Burhan'dan bahsediyorum.
Aa, ne olmuş burana?
Aa, sen bana söyleyeceksin. Araştırma falan dedin, arkası gelmedi nedense.
Aşk olsun. Buranın araştırılacak hiçbir tarafı yok. Hem ben yemin ettim.
Ne emin ettin?
Ee, şey canım, Burhan pırlanta gibi adam. Sana da çok sadık. Ama her güzelin bir kusuru olduğu gibi onun da iktidarsızlık sorunu var işte. Allah'tan senin benim elimden ne gelir? Senin de durumun zor tabii ama ne yapacaksın?
Öf be Sermet, sırf çenesin ha! Ama hiç merak etme, ben kendi işimi kendim hallederim.
Böyle demekle ne demek istedi acaba?